Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben M L P T V kanalından Koko. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte e, G yedi dördüncü seri minişleri inceleyeceğiz. Arkadaşlar bana çok soruyorsunuz, abla ne zaman gelecek, geldi mi falan diye. Arkadaşlar henüz Türkiye'ye gelmedi ve ben ne zaman gelecek bilmiyorum. Ve şöyle hiçbirimiz hani resmi bir şekilde bilemeyiz bunu. Sadece tahmin, teori yürütebiliriz. Çünkü arkadaşlar e, yani Toy Shop'un Türkiye sayfası bunun hakkında böyle bir sneak peek ya da spoiler falan tarzı şeyler paylaşmıyor arkadaşlar. Sadece ilk seri geldiğinde paylaşmıştı. Ondan sonraki seriler için hiçbir şey e, paylaşmamıştı. Yani geldikten böyle sonra atıyor arkadaşlar hani. O yüzden öncesinde bilemiyoruz tam hangi tarihte ne zaman geleceğini. Ama ben artık yakında geleceğini düşünüyorum. Çünkü yani yurt dışında beşinci seri çıktı arkadaşlar. Bildiğiniz yani şu an raflarda var. Ee, <laughs> biraz ilginç ve çok uzun zaman oldu yani. Yakında gelir herhalde diye düşünüyorum. Neyse. E, bir de iki bin yirmi altıya girdik. Bence gelir yani. Neyse arkadaşlar, e, bu bir inceleme videosu olacak. Yani sizlerle birlikte işte dördüncü seriyi inceleyeceğiz. E, burada fotoğraf olacak. Ben de burada olacağım ve birlikte minişleri yorumlayacağız e, falan filan. O şekilde neyse hadi başlayalım. O zaman şöyle çekileyim. İlk önce arkadaşlar sizlerle birlikte e, blind box'lara bakacağız. Eğer aranızda bilmeyenler varsa arkadaşlar, bizim Türkiye'deki bu tekli minişler, hani böyle tekli kutuda satılan minişler yurt dışında blind box olarak satılıyor arkadaşlar. Bu ülkeden ülkeye değişiyor. Türkiye'ye gelenler ama tekli kutulu olanlar, yani bize blind box gelmiyor arkadaşlar. Ee, burada resmini görüyorsunuz. Ee, neyse bu seride arkadaşlar böyle minişlerimiz var. Yani ben bu seriyi genel olarak bilmiyorum. Hani hmm, yani ortalama buldum. Ee, sosis köpek güzel arkadaşlar. Panda güzel, tilki güzel, e, chihuahua güzel, tavşan güzel diyebilirim hani. Aynen. Ya mesela şu ceylanın rengi bana aşırı cırtlak geldi ve hani o pembe ne bileyim ya çok böyle gözü rahatsız eden bir pembe bence. Ben sevmedim. Ha bir de altın pandamız var. Ee, yani bu bu arada böyle aşırı nadir bir şey değil. Yani nadir olarak geçiyor ama aslında diğerleriyle aynı sayıda üretildi ondan da. Yani onu da alabiliriz. Şey yapmayın. Ee, bu arada şöyle resmini koyayım. Türkiye'ye bu şekilde gelecek işte. Ee, kutuları bu şekilde olacak. Burada ineği görüyoruz. İnek de tatlı aslında ama bilmiyorum yani alır mıyım? Benim burada bu seride yüksek ihtimal alacaklarım arkadaşlar E, panda olur. Bir de bu panda bu arada e, yeni kalıp, yani ayakta panda görmüş olduğunuz gibi. E, bu bu seride çıktı ve altın pandayı da alabilirim belki. Bu iki panda e, bu iki pandayı düşünürüm. Tilki, tilkiyi beğendim arkadaşlar böyle. Kar tilkisi gibi böyle mavi. Hoşuma gitti dizaynı. En çok sosis köpeği beğendiğimi söyleyebilirim. Hani Main Five olduğu için değil bu arada. Dizaynını gerçekten beğendim yani. Böyle simplistik bir dizaynı var. E, Chihuahua'yı da beğendim ama alır mıyım bilmiyorum. E, tavşanı alacağım galiba. Tavşan çok hoşuma gitti. Ama bu tavşanın e, G iki'da çok benzer bir şeyi de var. E, tavşana çok benzeyen bir eski seri miniş de var. Onu da koyarım resmini.
Ee, belki eski seriyi alırım, bilmiyorum yani. Neyse, bu şekilde. Zürafa da tatlı bu arada. Belki zürafayı da alabilirim yani. Sizin en beğendikleriniz hangileri oldu? Mesela gene bir tane radyoaktif kuşumuz var. Şu yeşil kuşu neden üretiyorlar sürekli bilmiyorum. Yani asla satılmıyor bu arada. Önceki serilerde de vardı biliyorsunuz. Um, bu arada şey koala da güzel ama o gözleri ben hiç sevmiyorum. Şu şimşek gözleri hiç hoşuma gitmiyor. Um, Hermit Crab var. Yengeç yani o da eh belki. Bilmiyorum, belki de görünce hepsi daha güzel gelir. Ee, şey de var bu arada. Ee, köpek minişti değil mi? Kurt da olabilir, hatırlamıyorum şu an. Ama yok, kurt olması. Evet evet, kurt <laughs> kurt miniş. Ee, onun da gözleri güzel ama bilmiyorum, benim çok sevdiğim bir kalıp değil açıkçası. Falan filan o şekilde. Neyse, geçelim arkadaşlar. Ee, şimdi şeye bakalım. Hangisine baksak? Ee, şimdi şu ikililere bakalım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde dört tane gene. Ee, benim buradan favorim tabii ki de kuzulu ve kolili set oldu. Çünkü kuzuyu çok beğendim zaten. Ya ama yani şöyle, bunun eski seri minişlerde çok benzeri var yani ve hatta aynısı olabilir direkt. Koyarım resmini. E, kolinin dizaynını beğendim. Bayağı böyle şey, hani otentik bir dizayn. Hani farklı yani. Güzel yapmışlar bir de bence. Hani güzel duruyor. Onun dışında diğerleri de yani tatlı diyebilirim ama hani çok desenli ve çok karmaşıklar ya aslında. Yani onu çok sevemedim ben açıkçası. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazın kesinlikle. Çünkü sizin de görüşlerinizi merak ediyorum. Ee, mesela Crouching Cat var ama dizaynını ben çok beğenmedim onun. Böyle çok aşırı çizgi çizgi yani ve hani böyle soluk bir rengi var ve üzerinde böyle çizgili desenleri var yani, bilmiyorum, çok hoşuma gitmedi. Yanındaki zebra galiba, at da olabilir, neyse. Galiba ıı, zebra ama yani bilmiyorum yani böyle wow olmadım, çok beğenmedim açıkçası. Ee, bu şekilde arkadaşlar, bu da bununla geçelim bence. Şimdi şeylere bakalım. E, bu arada bunlar gelir mi bilmiyorum. Arkadaşlar iki tane Holiday <clears throat> Pet Pairs var. E, bunlar da gene dördüncü seri ama e, belki bunlar Türkiye'ye gelmeyebilir diye düşünüyorum. Çünkü bunlar işte şey e, şeye özel, Christmas özel aslında. Holiday Pet Pairs diyor zaten altında. Hani normalde bunlar Pet Pairs serisinde yoklar. Bunlar Holiday Special yani. E, anlayacağınız üzere. E, benim bu arada bir de dördüncü seriden de en çok beğendiğim bunlar oldu yani. Yemin ederim dördüncü seride favorilerim bu minişler. Hani bu Short Hair ve e, Great Dane ve özellikle sosis köpek. Yani o sosis köpek bence aşırı güzel ve hani benim çok istediğim o böyle çok nadir olan sosis köpeğe benziyor. O yüzden onu almak çok istiyorum. Yani inşallah bu setler gelir arkadaşlar. Lütfen dua edelim. Yani bence en güzel setler de bunlar bu arada. Yani kedi de Yani gözleri böyle birazcık şey bu kedinin, hani böyle böceğe benziyor ama yani idare eder. Gene tatlı bence. Bir de gerçekte daha güzel e, geleceğine eminim yani. E, Kapibara eh işte. Yani bence çok tatlı bu iki set. Great Dane de çok güzel bu arada. Onu da bayağı beğendim ben. Böyle koyu renkte Great Dane'leri çok seviyorum. Yani. Um, yani <laughs> en güzel setler bunlar. Yani bunlar dua edin inşallah, inşallah gelirler arkadaşlar. Hani çünkü dediğim gibi bunlar um, hani ikili, normal ikili, daha demin gösterdiğim ikili setlerdi. Bunlar onlara dahil değil yani. Bunlar hani böyle ayrı Holiday Pet Pairs diye hani işte Special Edition gibi. Ee, yani işte Christmas özel çıkan bir seri. Zaten arka planları falan böyle e, Christmas yani. Christmas temalı. Neyse, bunları da geçelim. İnşallah bunlar gelir yani. Bunların gelmesini çok istiyorum. Şimdi arkadaşlar şeylere bakalım. Ee, şu şeyler. Neydi? Sweet and Stylish. Evet, e, bu Sweet and Stylish'te arkadaşlar. Şimdi bu Crouching Cat'ten başlayalım. Ee, yani beğendim, tatlı bu arada. Hani bayağı desenli olmasına rağmen renklerini falan bence soft yapmışlar gene. O yüzden güzel bence, yani güzel duruyor. Ve hani yanından böyle aksesuarlarının çıkması, biliyorsunuz dördüncü seri daha böyle hani süslü bir seri. Hep böyle zaten çanta dizaynında pak- e, paketlemeleri. Ee, ve bu benim hoşuma gitti yani bayağı ve böyle kurdelelerle falan geliyorlar. Kurdele ve bakın kolyesi de var. Ama tabii ki bu kurdele ve kolye bu minişlere böyle hani bizim yaptığımız gibi e, güzel değil bence. Hani çok büyükler çünkü minişlere çok büyük geliyorlar bence. Ama olsun, gene çok tatlılar yani. Ve yanından bu arada telefon da çıkıyor ve e, Starbucks kabı falan çıkıyor. Bayağı tatlı. Eşyalar çok güzel. Taç da çıkıyor bakın gördüğünüz gibi. Crouching Cat bu şekilde. E, benim favorim kesinlikle bu sosis köpek oldu. Ya bunların geleceğini düşünüyorum Türkiye'ye. E, bu sosis köpeğe bayıldım. Bence çok güzel dizaynı. Hani yanından çıkan aksesuarları da, etek çıkıyor yanından. Şu etek için çok heyecanlıyım. O şekilde telefonlar da bence çok tatlı olmuş yani. Dizaynı bayağı güzel. Hani bu işte farını falan, pembe farı var. Onu çok sevdim. Ee, bence güzel bir dizayn. Ee, sonra arkadaşlar bu Lucky Cat. Ee, bu da yani eh çok beğenmedim. Bunu almam. O ikisini yüksek ihtimal alabilirim. Bunu alacağımı düşünmüyorum ama yani gene bilmiyorum. Belki sevenler olabilir ama bana çok hitap etmedi açıkçası. Ee, bunu da geçelim. Mavi köpeğimiz var. Bu da yani gene bana çok hitap eden bir dizayn değil ama yani gene tatlı duruyor. Böyle masmavi. Paketlemede mavi olduğu için masmavi bir paketleme. Belki bunu böyle alıp hani kutuda böyle saklayabilirsiniz. Çünkü güzel duruyor böyle mavi <laughs> mavi hepsi. Ee, evet, sizin de yorumlarınızı bekliyorum. Şimdi şeylere bakalım. Pet Tube'lara, yani bu işte uzun üçlü setlere bakalım. Ee, birincisi bu arkadaşlar. Ben bu seti beğendim. Güzel bu arada ve şu at miniş Applejack'e benziyor <laughs> dizayn olarak. Bana aşırı onu anımsattı. Applejack de <laughs> Mane Six'ten en sevdiğim pony'dir bu arada. Neyse.
Yani güzel. Ee, baykuşu en çok beğendim burada. Baykuş çok tatlı olmuş. Ee, at da çok güzel. Rakun da eh işte. O da güzel yani. Evet. Okey yani alınır. Ama ben yüksek ihtimal almam arkadaşlar. Çünkü sonuçta pahalı olacaklar ve ben hani bir sürü şey var dördüncü seride. O yüzden hani seçmem, bayağı elemem gerekecek yani. Sonra böyle gene bir... Ay şu kalıptan o kadar sıkıldım ki. O kadar çok kullandılar ki şu Lucky Cat kalıbını, Neko Kedi, Lucky Cat. Artık gerçekten çok sıktı yani. Bir sürü yaptılar ve hani ben çok sıkıldım. Ahtapotu hiç beğenmedim. Bu renkler çok saçma olmuş bence ve hani hoşuma gitmedi benim. Ne alaka yani, hiç uyumlu değil. Ee, ama bu burada yeni bir kalıp var arkadaşlar. Belki bu kalıp için e, alabilirim. Bu kalıbın adı neydi ya? French Bulldog muydu? Öyle bir şey olması lazım. Ee, bu kalıp ve bu miniş güzel yani, güzel yapmışlar dizaynını. Gözleri böyle kalp falan, bayağı güzel. Belki bu miniş için alınabilir ama keşke bu minişi teklilere koysalarmış mesela. Yani sadece bu, yani bu miniş için bütün seti almanız gerekiyor gibi. Neyse. Diğer set de, bu seti de beğendim. Tatlı. Uğur Böceği yani eski seride zaten çok benzeri, aynısı hatta var. Ee, üstündeki küçük kutup ayısı tatlı. Ee, lama da okey yani. Dizaynları okey. Yani sadece öyle çok wow'luk bir şey yok benim için. Yani bu seti pas geçerim yüksek ihtimal. Sonra neye bakmadık diye bakıyorum. Aa, arkadaşlar böyle Sweet Life diye bu şekilde ıı, setler var. Bunları hiç beğenmedim çünkü bu renkler felaket derecede kötü. Yani bu Himalayan mesela ne yani, ya da işte bu tembel hayvan falan. Hani bunlar çok kötü ya. Aşırı yani, aşırı kötüler. Hiç beğenmedim. Bunları asla almam. Bunlar yüksek ihtimal gelir gibi. Um, evet çünkü Pet Nook'lar gelmişti. Bunlar da gelir herhalde. Pet Nook'lara benziyor bunların da şey işte. Ee, bir de böyle bir set var. Yani bu set de güzel ama ben almam. <laughs> Ama tatlı yani, bakın böyle minişin dolabı var ve eşyalarını falan koyabiliyorsunuz. Hani gene stilist bir şey. Panda tatlı burada. En çok onu beğendim. Diğer ikisini çok beğenmedim açıkçası. O şekilde böyle bir genel baktık arkadaşlar sizlerle. Ee, daha da birkaç tane şey var ama genel olarak bu şekilde yani e, atladıysam çok az, hani bir iki şey atlamışımdır arkadaşlar. Yani genel olarak bu şekilde. Hadi bir gelsinler de gerçekten bir gözümüzle falan da bakalım yani. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı merak ediyorum. Lütfen yazın. Evet. Ee, en çok dediğim gibi o Holiday Pet Pairs'lar için heyecanlıyım. Yani inşallah gelirler Türkiye'ye ya. Çok istiyorum gelmelerini. En çok onları beğendim. Dediğim gibi favorim onlar. Onun dışında da işte hani diğerlerinden de işte söylediklerimi, beğendiklerimi böyle biraz eleyip alırım.
Ee, artık gelsinler, gerçekten çok sıkıldım. Gelmelerini çok istiyorum. Bence hepimiz istiyoruz yani. Neyse arkadaşlar, videom bu kadardı. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı eğer değilseniz unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.